Ya sabah olduğu için kalkmadım. Sabahtı, saat yirmi kaçta doğru.
Buradan gelen doğmuştan geldi.
İşte bizi aramadın ama niye aradın? Öyle ben biz gelemedik, ne bileyim geldim.
Ben geldiğimize inandım. Evet, tabii ben öyle söylüyorum. Sonra bu aramış beni, banyoda cevap veremedim telefona. Veremedim, aradım da. Ben geldim üzerime çıkardım.
Diyecektik sana ki biz geçiyoruz.
Olsun, fark etmez. Burada nasıl kabul edecek?
Öyle orada şey. Mustafa öyle orada.
Aynen.
Al bir şey orada. Kısa orada şey bir orada.
Kaç saat kaydetme özelliği var?
Bunun mu?
Evet.
Buraya geliyor. Kaydetme özelliği üç buçuk saat kayıt yapıyor.
Kamera kaydı olarak
on altı gigabayt. Aynen, aynen. üç buçuk saat, on altı gigabayt.
Onu yükseltebiliyorsunuz.
Gece gündüz işler isyan kamu, korkarım ki yerleri ola kamu. Ya ilahi Hazretimden hacetim budur ki Ola makbul ümmetim.
Yok sıkıntı yok yok. Şu sıkıntı yok diyor. Ya buna. Yani buradan göndermek gidiyor. Böyle bir sıkıntı yok. He, yok yok dolmuşa gerek yok, ben gönderirim diyor. Sıkıntı yok. Geç kaldığı zaman he, geç kaldığı. Geç kaldınız. Tamam o zaman hocam, hadi hayırlı akşamlar. Hocam hadi iyi akşamlar, gelme o zaman. Tamam. Aleykümselam da selam var. Burada müthiş bir ortam var burada. Müthiş. Tamam, ne yapalım? Haberini yapalım. Gelemiyorum.
Da geliyor. üç, dört, üç kişilik yer. Seninle birlikte dört kişilik yer yaptırıyorlar. Gördün mü?
Abla. Avgaşı avgaşı.
Tamam ha Mithat Hoca.
Güzel insanları, o kadar mutluyum ki yıllardır sık sık görüşüyorum ama sınıf arkadaşım, değerli hukuk adamı Osman Güler burada. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Sevgili eşini de sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz tekrar. Sağ olun, var olun. Değerli konuklar, bu on bir ayın sultanı Ramazan insanları böyle zaman zaman bir araya getirir. Onların mutluluklarına, onların sevgisine, onların güzelliklerine hep neşne olur, güzellik yaratır. Bu duygularla buradayız. Sayın Kaymakamım da gelmek üzere galiba. Öyle dedi az sonra arkadaşlar. Kaymakam Bey gelecek, ona da burada söz vereceğiz. Ramazanlar, iftarlar çok güzel olgulardır, muhteşem olgulardır, güzelliklerle doludur.
Biraz önce orada Yüce Allah'a dua ederek ayrılanlar iftar sofralarında yerlerini aldılar. Burada Beşikdüzü'nün güzel insanları var, pırıltılı insanları var, aydınlık insanları var. Beşikdüzü ile ilgili bir güzelliği gündeme taşımak istiyorum. Onu da sizinle paylaşmak isterim. Yeşil Beşikdüzü mavi duvaklı, gökyüzü masmavi semalarında, köyünde genç kızlar allı yaşmaklı, türküler gizemli Beşikdüzü'nde. Fındık tarlaları boy boy uzanır, mısırı Eylül'de püskül kuşanır. Çimeninde vargitleri uyanır, çorbalar çok sıcak Beşikdüzü'nde. Türkiye sevdası dinletir sizi, horon bir parıltı keser nefesi. Bir başka güzeldir yağmuru sisi, sevgiler sımsıcak Beşikdüzü'nde. Sayın Belediye Başkanım Ramiz Uzun, birkaç cümle yapar mısınız? Birkaç cümle. Buyurun, buyurun başkanım. Evet, Sayın Belediye Başkanımız Ramiz Uzun, pırıl pırıl, aydınlık, güzel insan, buyurun.
Çok değerli Beşiktaş, Beşiktaş hemşehrilerim, öncelikle böyle güzel bir Ramazan akşamında sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Böyle güzel bir organizasyonu gerçekleştiren başta Sayın Yeşilköy Belediye Başkanımız Zülküf Bey ve Dillioğlu tesislerine, diğer emeği geçen herkese teşekkürü borç biliyorum. Ben hepinize iyi iftarlar diliyorum. Şimdiden Ram- mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Hepinize iyi iftarlar, afiyet olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, biz de teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonda rol üstlenen Yeşilköy Belediye Başkanı Sayın Zülküf Dilli'ye de çok teşekkür ediyoruz. İnsanları bir araya toplaması bizim için önemli ve güzel. Bu duygularla iyi iftarlar diliyorum efendim.
Gün bayram olması lazım. Cumartesi bitiyor. Ne? Pazartesine kadar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Elhamdülillahi hamden yuafi ni'me ve yukafi mezide ve gfiris sahibe verham akile. Ya Rabbi, verdiğin nimetleri biz yedik, eksilttik, sen artır ya Rabbi. Olmayanlara da ver ya Rabbi. Ya Rabbi, verdiğin şu nimetleri biz şu anda yedik, tükettik, şükrünü eda edenlerden olmayı nasip eyle. Ya Rabbi, yeryüzünde gerçekten bir dilim ekmek bulamayan, bir yudum su bulamayan kardeşlerimize de bu gibi imkanların fırsatını nasip eyle. Ya Rabbi, bu sofrayı kuran, hazırlayan, hizmet eden, yiyen, yedirenlerin geçmişlerine rahmet eyle. Ya Rabbi, yediklerimizi cümlemize şifa eyle. Ya Rabbi, şu mübarek Ramazan ayının son gününde, yani son teravih akşamında böyle güzel, mutlu bir şekilde beraberce toplandık, beraberce iftarımızı açtık. Ya Rabbi, iftarı yapıp da orucu kabul olunanlardan olmayı bizlere nasip eyle. Nice birlik, dirlik, huzur, huzur, sükun içinde böylece beraber olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, aramıza fitne fesat sokmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi.
Birliğimizin devamı, sağlığımızın, sıhhatimizin idamesi için, yediklerimizin şükrünü eda edebilmek için, daima yeryüzünde mutlu, huzurlu olabilmeyi, ahirette de cennetine ulaşabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Dualarımızı kabul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Çok teşekkür ediyorum değerli konuklar. on bir ayın sultanı Ramazan'da iftar sofralarında derinlik, zenginlik, ruh yapılarının mükemmele doğru yönlenmesi ne kadar güzel, ne kadar anlamlı. Yemeğe davetimizi or- organize eden Sayın Zülküf Dilli'ye çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyor. Gerçekten bu salonu, bu alanı doldurarak bizi ihya ettiniz. Bu arada Sayın Kaymakamımız geç, yemeğini yedi mi bilmiyorum. Onu birkaç cümleyle mikrofona davet etmek istiyorum. Sayın Kaymakamım, belediye başkanımıza söz verdik. Belediye başkanının sözü kesilir mi? Verdik ona, daha önce verdik. Buyurun bir iki cümle de siz yapın.
Sayın Kaymakamım, Sayın Müftüm, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, protokolün değerli üyeleri, sayın basın mensupları, kıymetli misafirler, hepiniz bu iftarımıza hoş geldiniz. Hepinize afiyet olsun. Allah tuttuğunuz Ramazan'ı kabul etsin. Bu organizasyonda bizlere yardımcı olan Dillioğlu tesislerine, Dilli Maya'ya, market ekibine, emeği geçen aşçısından garsonuna herkese çok teşekkür ediyorum. Bu düzeni kuran gençlere teşekkür ediyorum. Hepinizin alnından öpüyorum. Hepinize afiyet olsun, saygı ve sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Dilli. Sağ olun. Ben Kaymakam Bey biraz daha bekliyorum. Beş dakikalık zamanım var. Ben o arada öyle bir Sakarya türküsü okuyayım size. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Ey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu.
Hani ardına çil çil kubbeler seren ordu. Nerede kardeşlerim, cömert Nil, yeşil Tuna? Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deri rüzgar o sedayı Allah bir? Bütün bunlar sendedir, bu girip bilmeceler. Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Evet Sayın Kaymakamım, bekleniyorsunuz. <laughs> Afiyet olsun. Evet Sayın Kaymakamım, alkışlayalım. Gerçekten alkışlayalım. O kadar tatlı. Evet, bir nostalji oldu. Gerçekten bir nostalji oldu. Sayın Kaymakamımız her toplumun böyle içine sızar, gelir, halkın dertleriyle, çileleriyle ilgilenir. Öyle bir güler yüzlü, şefkatli, pırıltılı ve aydınlık. Gerçekten kameraman arkadaşlar da can havliyle çalışıyorlar. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Sayın Kaymakamım hoş geldin. Nasılsın?
Bu biraz size ceza oldu gibi geliyor bana, yemek yemeye koymadınız ama geç kaldınız. Geç kalmayacak.
Evet, sevgili belediye başkanım, belediye başkanlarım, Yeşilköy ve merkez, çok kıymetli komutanım ve misafirler. Tabii hocam bu kadar istifade edince ben artık bunu teravihinin sonuna kadar hakkım var, konuşurum. Evet, o kadar olmaz tabii. Bugün son teravih, inşallah yetişeceğiz. Evet, bugün burada Sayın Belediye Başkanımız Zülküf Dilli'nin gayretleriyle bu memleketin, Beşikdüzü'nün ve Allah'ın has kulları, aptal uşaklarının iftarındayız. Bu aptal kelimesi Allah'ın has kulu demektir. Sakın ola ki, sakın ola ki başka tabirlerle karıştırılmasın, başka benzerlikler kurulmasın. Gerçekten Allah'ın has kullarıdır bunlar. Siz Zülküf Başkan'ın on elinde, on parmağında on marifet olduğunu bilirsiniz. Ben de biliyorum. Ancak onu da aynı şeydir. Onu da güzeldir. Onu da özeldir ve ana tema noktası da, temas noktası da gerçekten memleketine, milletine hizmet etme noktasında bir mum misali kendini eriyip tüketmesidir. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yakından da tanıyorsunuz. Ben daha bir iki senedir anca tanıyorum.
Bu akşam da yine Dillioğlu tesisleriyle beraber zaten kendi hem sahibi hem ortağı hem kardeşi vesaire bu organizasyonu yapmış. Yiyenlere afiyet olsun. Emek çekenlerden Allah razı olsun. Gelip katılan sizlerden, iftar edenlerden de Allah razı olsun. Bu Ramazan'ın hocamın dediği gibi bu son teravisin olduğu bu günde de Allah oruçlarımızla mutlaka kabul etsin. Ve bu Ramazan cehennemden kurtulanlardan olalım inşallah. Sonu öyle diyor. Başı biliyorsunuz rahmet, ortası mağfiret, sonu da diyor azat olmaktır diyor. Kadir Gecesi'nde geçtiğimiz günlerde yaşadık. Bu duygu ve düşünceler içerisinde bu Ramazan iftarını organize edilmesinde emeği geçenlere, Sayın Başkanımız başta olmak üzere, Zülküf Başkan başta olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki olan zaman diliminde de herkesin her şey gönlüne göre olsun diyor. Bahtınız açık olsun, yolunuz açık olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Kaymakamıma çok teşekkür ediyorum. Ve alkışlarınızı biraz cansız buldum sizin. Biraz canlı olsun lütfen. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Evet değerli konuklar, bu iftara katılan herkesi sevgiyle kucaklıyoruz. Bağrımıza basıyoruz. Yaşlıların ellerinden öpüyoruz. Sevgili Osman Güler, hukuk adamı arkadaşım, bir şey söyleyecek misin? Tamam.